Herkese merhaba. Biliyorsunuz kanalımda 3 yıldır her perşembe günü sağlıkla ilgili önemli konularda yayın yapıyorum. Bu hafta da ben size bebeklerdeki kalça çıkıklığını anlatmak istiyorum. Bebeklerdeki kalça çıkıklığına şu anda gelişimsel kalça çıkıklığı deniyor. Bunun nedeni de kalça çıkıklığının daha anne rahmindeyken başladığı tespit edilmiş. Bu nedenle bu tabiri kullanılıyor. Doğumsal kalça çıkıklığı terk edilmiş durumda. Kalça çıkıklığı nedir arkadaşlar? Leğen kemiği düşünün ve uyluk kemiğinin başı düşünün. Bu şekilde uyluk kemiğinin başı leğen kemiğine oturur. Eğer bu şekilde geride kalırsa ya da kalça eklemine tam oturmayıp yukarıda kalırsa kalça çıkıklığı diyoruz. Bunun nedeni tam belli değil. Bu eklemi tutan bağ dokuları var arkadaşlar. Sıkı sıkı tutan. Bu bağ dokuları nedenini bilmediğimiz bir şekilde gevşek kalıyor ve buna bağlı da kalça çıkıklığını görüyoruz. Ama riskli bebekler var. Riskli bebekler hangileri? Bir, ilk doğan bebek. İkincisi çoğul gebelikler. Üçüncüsü makat gelişi arkadaşlar. Ailede kalça çıkıklığı hikayesi varsa, anne rahmindeki su azsa yani oligohidroamnios diyorsak, diğeri bebek kundak yapılıyorsa, aslında bebekler kalça ve bacak serbest bırakacak şekilde kundak yapılabilir. Modern kundakta bunu anlattım. Bu şekilde yapabilirsiniz. Diğer arkadaşlar ayaktan tutup çocuğu baş aşağı sarkıtmak, yine bunlar riskli. Diğer arkadaşlar bu konu için önemli? Eğer zamanında erken teşhis yapılmazsa sakat bırakıyor. Özellikle ilk 6 ayda. Teşhis kondu mu genellikle sorun yok. Ama özellikle 12 aydan sonra çocuk yürüdükten sonra teşhis konursa maalesef geç kalınmış oluyor. Birincisi çocuk ömür boyu topallayarak yürüyor, sakat kalıyor. İkincisi arkadaşlar zamanla o kalçada ağrılar başlıyor. Üçüncüsü kalça ekleminde osteoartrit dediğimiz iltihaplar ve buna bağlı sorunlar gelişiyor. Diğer arkadaşlar zamanla o kalça ekleminde kısıtlılık oluyor ileriki yaşlarda. Yani ömür boyu süren bir sıkıntılı bir durum zamanda teşhis edilmezse. Peki ne kadar sıklıkta görüyoruz? Her 200 çocuktan bir ama kız çocuklarında 10 kat fazla. Yani oran aslında oldukça sık. Peki nasıl anlarız kalça çıkıklığını? Arkadaşlar kalça çıkıklığı hiçbir belirti vermiyor. Ağrısızı yani kundaklarken, bezlerken ya da çocuğun bacak hareketlerini falan yaparken dediğim gibi bir ağrı yapmıyor. Bunu genellikle aile hekiminiz ya da çocuk hekiminiz muayene anında anlar. Fakat uyanık bir anne baba da bazı bulguları hissedebilir. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar bacaklar yan yana getirdiğimiz zaman birisi uzun birisi kısa oluyor. Yine dizden bükersek bacakları 90 derece dizin birinin yüksekte birinin alçakta kaldığını hissedebiliriz. İkincisi bacak kalça hareketlerini yaptığımız zaman bir klik bir ses duyuyoruz. Diğer arkadaşlar yine kalçaları, kalça eklemini dışarı doğru açmaya çalıştığımız zaman kısıtlılık oluyor.
Diğer arkadaşlar böyle bacakları böyle düz tuttuğumuz an bu ön tarafta piller vardır, böyle kıvrımlar vardır. Bu ön tarafta bu kıvrımlar eşit değil. Asimetrik duruyor ve sayılar da eşit olmayabilir. Bunlar yine önemli bulgular. Yine çocuk yürüdüğü vakit ördekvari yürüme oluyor ama artık geç kalınmış oluyor. Peki arkadaşlar, erken tanıda ne yapılıyor? Artık Sağlık Bakanlığı'nın tüm bebeklere rutin 1-2 ay arasında ultrasound yaptırmasıyla artık pek kalça çıkıklığını gecikmiş vakaları görmüyoruz. Erken teşhiste de çoğu bebek sakat kalmaktan kurtuluyor. Genellikle bu 2 aylık olunca ultrasound yapılıyor, kalça ultrasoundu. Ama riskli bebekler varsa, şüpheli durumlar daha da erken yapılıyor. Yani ilk 3 ayda ultrasound, 3 aydan sonra da kalça grafileri çekiliyor ve tabii ki hekim muayenesi, aile hekiminin ve çocuk hekiminin muayenesi ile birlikte artık pek geç teşhis konan vakalar yok. Peki tedavide ne yapılıyor? İlk 6 ayda arkadaşlar tespit edilirse basit bir atel bandajla çocuk düzeliyor. Özellikle tedavide ilk 3 aylık teşhis çok önemli. Altın bir dönem. Tabii her vakada değişir durumlar. Her vakaya göre durum değişiyor. Ama 6 aydan sonra da 6 ay 12 ay arasında ameliyatla kalça eklemi içine konuyor ve uzun süre çocuk alçıda kalıyor. 12 aydan sonra çocuk yürüdüğü an maalesef çoğu vakada geç kalınmış oluyor. Açık ameliyat yapılıyor ve tedavi başarısı daha da düşüyor. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hayatta iki şey var, paylaştıkça çoğalan: sevgi ve bilgi. Lütfen bu bilgileri faydalı görüyorsanız, yakınlarınızda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Lütfen kanalımı beğenip beğenmediğinizi belirtin. Abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki bildirimlerden ve canlı yayınlardan haberdar olmak için zil sesini tıklamayı unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.